Aslı aç gözünü. Aslı.
Anne. Anne ödümü patlattın. Sınava geç kalmışım. Salona almıyorlardı.
Ne salonu kızım, kalk okula geç kalıyorsun.
Giyinmişsin. Her gün gitmeye başladın.
Sabah sabah başlama Aslı. Ne yapacağız? Mecbur temizliğe gideceğim.
Ya babam ayarlayacağım bir şeyler diyordu.
Babana kalsaydık.
Ya sezon açılmadı. O da iş arıyor zaten. Üzülme. Ha anne. Ya çorabım kaçmıştı. Diker misin?
Geç kaldım. Geçen hafta almıştım, sandıkta var açılmamışı. Bisiklete binip kaçırma çorabını.
Anneciğim ya başka bir yer bulamadım koyacak. Of anne of. Babacığım ne ağrı ben götürürüm.
Tamam bırak. Bir şeyi de bırak deyince bırak.
Neredesin oğlum ya? Aslı da gelmedi zaten. Gidip alalım.
Ya birader 10 numara rüya görüyordum, uyanamadım ya. Abi buraya bir geliyorum. Gönül. Ya meğer beni bekliyormuş ya.
<laughs> Sen onu anca rüyanda görürsün zaten. Yürü.
Ha sen geç dalganı oğlum. Şimdi moda bu. Genç erkekler, orta yaşlı bayanlar.
Yuh. Gönül var ya sana iki beden büyük.
Ha Mide de sana büyük oğlum. Dün gece elin ayağın titriyordu yanında, ne haber?
Ya atma be.
Ya atıyorum ben tabii, atıyorum atıyorum.
Mahalledeyim Cengiz, nerede olacağım? Geldi mi adamlar? Evde evde emin yerde. Tamam. Hemen alıp geliyorum.
Ha Aslı.
Hadi nerede kaldın kızım ya? Sen de mi rüya görüyordun yoksa?
Siz gidin okula. Benim işim var.
Ne işi sabah sabah?
Aa o ne?
Ya işim var dedim. Beklemeyin işte.
Her gün bir iş çıkarıyorsunuz başıma ha. Aslı beklesene abi.
Ne oluyor ya?
Aslı.
Aslı ne oluyor ya?
İşim karakolda. Ya siz gidin hadi.
Bir dakika anlatsana.
Ne var o çantada?
Ya siz kendi işinize bakın.
Ne oluyor ya öyle meseleyi anlamadan karakol falan? Yürü.
Hayrola Kamil, ne buranın hali?
Hafize, sen mi elledin bu sandığı bugün?
Ne sandığı Kamil, ne diyorsun?
Kaç tane sandık var bu evde? Deli etme beni kadın. Kim elledi bunu?
Kim elleyecek? Şaşırdın mı sen? Aslı'nın çorabı kaçmış, çorap aldı kız.
Aslı mı? Nerede Aslı?
Kamil kendine gel. Önce bir dur anlat, ne oldu?
Fazla vaktim yok. Hafize, Aslı nerede dedim?
Nerede olacak bu saatte? Şaşırdın mı sen? Okulda kız.
Abi bunları tuz buz edelim, atalım gitsin ya. Ya da ne bileyim direkt denize dökelim. Ha?
Efe. Ya bunlar tarihi eser. Siz yeterince karıştınız zaten. Ya bu benim meselem. Çinileri çalan benim babam. Hala inanamıyorum. Babam nasıl yapar böyle bir şeyi? Bunca yıl namus dedi, emek dedi. Gitti hırsızlık yaptı.
Belki mecbur kalmıştır Aslı.
Deniz. Ya bunun bir açıklaması yok. Babam hırsız. Ben de hırsızın kızı.
Ya dur güzelim ya, hazırlama hemen. Bulacağız bir çaresini elbet ya.
Çiniler bir şekilde camiye dönerse olay kapanır abi.
Doğru vallahi. Çinleri götürüp yerine koyalım abi.
Bu gece camiye giriyoruz. Çinileri bırakıyoruz ve kurtuluyoruz.
Tamam. Geceye bekleyelim o zaman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.